Muş merkeze bağlı Karaağaç beldesinde bin sekiz yüz rakımlı Çizmeburun Dağı'nda açan ve nadir görülen ters laleler jandarma ekipleri tarafından titizlikle korunuyor. Jandarma birimleri terörle mücadele kapsamında temizledikleri dağlarda yalnızca yılda bir kez açan ve kısa ömürlü olan bu ender çiçekleri özenle gözetiyor. Sarp dağlarda açan, nesli koruma altında olan ve ağlayan gelin olarak bilinen ters laleler, İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Timi tarafından korunuyor. Nesli koruma altında bulunan ters lalelerin soğanlarına zarar verilmemesi için jandarma ekipleri denetimlerini sıklaştırıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ise koparılan her lale için üç yüz seksen yedi bin yüz kırk bir lira idari para cezası kesiyor. Muş Valisi Avni Çakır, Muş'un meşhur ters lalesi ve Muş lalesinin ilkbahar mevsimiyle birlikte ilin birçok noktasında görülebileceğini belirtti.
Evet, Muş deyince dışarıda akla gelen, Muş dışında akla gelen figürlerden bir tanesi de Muş'un meşhur Ters Lalesi ve Muş Lalesi. Özellikle ilkbahar mevsiminin başlamasıyla beraber ilimizin birçok noktasında hem Muş Lalesi'ni hem ters, ters laleleri görmek mümkün. Özellikle Nisan'ın son haftasında başlıyor. Mayıs'ın işte ikinci haftasına kadar canlılıklarını koruyor. Bu anlamda tabii e, Muş Lalesi ve Ters Lale endemik bir tür olduğu için nesli koruma altında. Bunların toplanması, ticarete konu olması, zarar verilmesi yasak. Bu anlamda da e, görevli arkadaşlarımız, hem doğa korumadaki arkadaşlarımız hem de jandarmamız bu anlamda e, bu bitkilerimizin yoğun olduğu bölgelerde görev ifade ediyorlar. Tabii bu konuda Muş'ta da vatandaşlarımızın hassasiyeti artık ciddi anlamda oluştu. Çünkü bu e, Türkiye'de nadir gözüken bitkilerden bir tanesi. İlimizin de dışarıdaki en önemli tanıtım figürlerinden bir tanesi. Bu noktada jandarmamız da yedi yirmi dört e, arkadaşlarımıza bu anlamda doğa korumadaki arkadaşlarımıza destek veriyor. E, ve Muş Lalesi'nin ve Ters Lale'nin e, bu konuda neslinin devamı noktasında arkadaşlarımıza güçlü bir destek veriyor. Ben emeği geçen tüm jandarma personelimize de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Ve tüm vatandaşlarımızı da bu güzellikler solmadan e, Muş'a gelip bu güzellikleri görmek üzere de onları da davet ediyorum.